Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Tomb. Bu videomuzda Fatih nasıl olunur onu göstereceğim sizlere. Ama ilk önce tabii siz biliyorsunuz ne yapacağınızı. Yaptınız ya herhalde, değil mi? Yapmışsınızdır şimdi. Video tabii gene bilmeyen arkadaşlar için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk önce puan sıralamasına girelim. Bakalım en mesela 100. sırasında kaç puan varmış? 6500. 6500, 4200'de Fatih olunduğuna göre bu biraz zor. Çünkü hile de var. Onu da katmak da lazım tabi. Bakayım de eşliğe baktık. Şimdi tekliğe bakalım. 5000 puan lazım. Biraz daha az. Ama tekli de az puan veriyor. Ben de bunu size söyleyeyim. Takımlı açak. Sonra farklı bir bölge açalım. Mesela Kuzey Amerika. Ama bakalım 6000 puan lazım. Bu da çok fazla bence. Bakalım başka şey yapalım. Bölge açalım. Güney Amerika. Bu da 5500. Yani idare bir sayı olabilir. Orta Doğu bence en iyisi ya Orta Doğu kalsın ya da Avrupa kalsın. Avrupa tercih etmem. Neden Avrupa tercih etmem? Çünkü orada çok puan lazım. Şimdi bakalım Kore Japonya'da 5000 puan lazım. Bu da en az sayı, en az puan lazım olan şey. Mesela 4200'de direkt Fatih olursunuz veya 4600'de falan. Takımlı da bu ara. Şimdi tekli veya eşli daha şey oluyor. Daha az oluyor. Mesela Orta Doğu'ya bakalım. Bence Orta Doğu kalsın. Niye biliyor musunuz? Çünkü orada MS az oluyor. Eğer yüksek bir MS oynarsanız ölme riskiniz daha çok yükselir. Mesela tekliye bakalım. 4700 puan lazım. Bu sayı çok iyi bence. Baksana yani. Bir de birinci şahıs. Aynen birinci şahsa girelim. Ha bakın burada birinci şahsa daha kolay. Eğer siz nasıl isterseniz mesela diyelim ki siz sadece unvan için veya yani KD kasmıyorsunuz. Sadece rank kasıyorsunuz. Sadece şu unvan için veya aynen unvan için veya çerçeve için hepiniz Fatih kasıyorsunuzdur eminim. Öyle yapıyoruz. Mesela bakalım şimdi tekli Orta Doğu aynen şöyle 90'larda 80'lerde işte 4300 puan çok iyi ya. Ya 5. şahıs bir de tekli. O yüzden bence 5. şahıs tekli kasmanızı derim. Şimdi de geçelim artık rank nasıl kasılır onu göstereyim.
Ve bu ara arkadaşlar bunu söylemekte fayda var. Mesela tekli kasarsınız az puan verir. Eşli de biraz daha fazla, takımlı da daha çok fazla puan verir. Bunu da genel söyleyeyim ben. Ama takımda kasmak sıkıntılı çünkü 4 vs 1 atarsınız. O yüzden ya takımınıza birlikte gireceksiniz ya da tekli kasacaksınız. Mesela diyelim takımında kaç puan gerektiriyor kasmanız için. Takımda da 200 puanda, 200 puan diyorum ben. 200 maçta şey olursunuz. Fatih olursunuz hiç eksi yemeden yok. 100 maç olur ya 100 maçta. Şimdi ben söyleyeyim nereye atlayacaksın. Mesela arkadaşlar uzak yerlere Mylta Power, Nova, Lipovka, Kas, neyse artık. Bak burada Prison mesela bunlar adam atladığı yer puan ya da rank kasan kişi atladığı yer. Mesela uçak uzak gelse bile oraya atlıyorlar işaretlediğim yerler. O yüzden oraya atlamayın. Şöyle benim işaret attığım yere 2 veya 3 eve falan atlayın veya adamın çok olmadığı bir yere atlayın. Bu ara rank kasanlar hep bot oluyor. Ben size söyleyeyim, kolsuz oluyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü adam oyun başlar başlamaz rank kasıyor adam. <laughs> Niye rank kasıyor? Yani rank kasan niye bot oluyor? Ben de bunu diyeyim. Mesela kalabalık yere atlayan iyi oyuncu oluyor. Gelişen oyuncu oluyor. O yüzden uzak yerlere atlayan hiç gelişmez ve bot olarak devam eder oyuna. Mesela şöyle atlayalım. İşaret attığım yere. Şimdi neden de öyle söyleyeceğim size. Niye oraya atladığımı. Ben buraya fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi ilk ama paraşütü açalım. Paraşüt çıkar çıkmaz açmamız lazım. Ben de nedenini söyleyeyim ben size. Çünkü yani 5 dakika geçiyor siz atlayana kadar. Mesela işiniz oldu falan. O yüzden biraz ilerleyin, onu da söyleyeyim. Yoksa sabit yere atlayacaksınız. Yani dur, uçakta atladığınız gibi yere atlayacaksınız yani. Durduğunuz yerde aynen. Şöyle ilerle bırak, ilerle bırak, öyle devam edin. Sonra bırakın, hiç ilerlemeyin. Çünkü ben göstereyim şu an süre vermemiş ne zaman. Ben buraya hızlandırayım sıkılmayın diye. Mesela bakın 3 dakika kaldı alanın kapanmasına. Bu da ne işe yarıyor? Mesela diyelim direkt öldünüz veya bug'a girdi öldünüz atlarken. O yüzden yani biraz daha az eksi alırsınız, öyle diyeyim ben size. Ben arabayı alayım, uzak yerlere gideyim, daha iyi o olur. Yani ben hiç hayatımda onu söyleyeyim. Ben ne rank kastım ne de bir şey. Ben bu oyunu oynar oynamaz mesela öyle kalabalık yerler dediğim yani Rozhok falan atlıyordum. O zaman yok daha az bence 2 eve atlıyordum, ben atlamıyorum 2 yıl önce ne olduysa.
Oraya atlıyorum mesela, ne yapıyordum orada <laughs> bilmiyorum, loot yapıp çıkıyorum, ölüyorum yani. Sonra kalabalık kaç sezonda? 3 sezondur kalabalık yere atlıyorum. Bak KD 4 oldu. Bir de telefonum 20 FPS olmasına rağmen ve çok kasmasına rağmen, yani düşünün şimdi kasmasını göstereceğim ben. Ekrana koyayım da koyayım ben. Ona rağmen başarıyorum ya. Ya da başarmıyorum artık <laughs> size kalmış bir şey. Ah. Şimdi geldik buraya. Ben lootumu hızlı yapıp gene anlatmaya başlayacağım. Şimdi buradan en önemlisi bir tane uzak mesafeli silah alın. Mini olur, keskin nişancı olur veya M16 A4 olur. Artık siz hangisini kullanıyorsanız onu alın. Mesela siz uzak mesafe fightlara girmeye çalışın mesela. Uzak mesafe adam size görür görmez kaçın. Onu söyleyeyim ilk önce. Neden kaçın diyorum? Çünkü neden? Adam size odaklı ama bir mesela iki kişi çatışırken siz araya girersiniz uzak mesafede, adamı alma ihtimaliniz daha çok olur. Mesela burada en son alana girin. Ben şu an işaret attığım yerler adamların oraya atladığı, mesela az önce işaret attım ya. Buradan geçerler. O yüzden kalın, alan kapanana kadar buradan kalın. Yani ben böyle beklemeyeceğim. <laughs> Sıkılmayayım diye ben gideceğim. Ama siz böyle yapmayın. Mesela bak adamlar buradakiler gidecek, Brison falan oralara gidecek. Mesela arkaya doğru gidecek hali yok. O yüzden siz böyle alan kapanmasına kadar bekleyin. Bir de bu ara fazla puan almak için leş de almak lazım. Ben bunu da yine söyleyeyim burada. Fazla leş almanız lazım. Fazla puan için. Şimdi şöyle bir şey, kulübelerde pusmaya çalışın. Çünkü kulübelerde genellikle adamlar gelince tahmin etmez burada siz olduğunuzu. Mesela bile yatarak kalın. Onu ileride söyleyeceğim. Yatarak pusun. Mesela ben burada bekleyeyim alan kapanana kadar. Ben de video uzatmamak için kesiyorum buraya. Şimdi evlerde pusacak arkadaşlar bunu iyi dinlesin mesela. Mesela şöyle kapının önünden pusmayın. Onun nedeni söyleyeceğim. Şimdi diyelim biri pusuyor köşede. Siz az önce pustuğunuz yerde. Ben pustuğum yerde daha doğrusu. Adam girer girmez size doğru gelir. Ama kapının arkasına veya yanına pusarsanız adam size görmez. Çünkü adam direkt loot'a gidecek ve tahmin etmez oradan gideceğini. Mesela bakın buradan adam direkt sağa gitti. Çoğunlukla öyle, çünkü bot oyuncular olduğu için öyle sağa gider, loot'a gider ve kapının arkasına pusun. Şimdi diyelim buradan biri girecek. Nasıl anlatayım? Adam oradan girdi diyelim. Adamın kapının arkasına loot olacağını bildiği için o yüzden direkt ortaya bakar, siz de adamı öldürürsünüz.
Ve şunu söyleyeyim size, pusarken ayakta pusun. Nedeninizi söyleyeceğim şimdi. Oturarak sakın pusmayın. Şimdi direkt öleceksiniz o yüzden. Şimdi diyelim adam girdi. Adam baksana. Şimdi zoom yaptığım yere bak. Bakın o gördüğünüz şeyi adamlar direkt aşağı doğru baktırdığı için kafalar, mermiler direkt kafaya gider bak. Şöyle bütün oyuncular öyle. Çoğu oyuncu öyle ama tablet dışında. Mesela bak pro oyuncular direkt yukarıya alır bunu. Çünkü adam kafasına direkt sıksın diye pusuyorsa. O yüzden öyle alıyorlar. Ama siz şöyle oyuncu yapan çok az. O yüzden ayakta durun. Çünkü adam direkt bir şeyinize vursun, ayağınıza vursun. Ama adam girer girmez drop shot atın derim. Size de adamı daha kolaylıkça alabilirsiniz. Ha bir de şimdi niye yatarak pusun diyorum kulübede. Adam loot yapacağı için adam size takılacak ve size sıkamayacak. Takıldığı için, size takıldığı için ve siz daha kolaylıkça adamı alabilirsiniz. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi bir yere giderken sakın yanınıza araba almayın. Çünkü yerinizi belli edersin ve saklarsın. Çünkü bazı kötü telefonlarda uzaktaki araçlar gözüküyor. O yüzden yanınıza araç almayın. Ben bunlara <laughs> kasmıyorum. Çünkü canım <laughs> iyice sıkıldı. O yüzden ben rank kasmayı sevmiyorum. Onu da söyleyeyim ben size. Mesela ben burada full rush yapacağım. Çünkü video bu kadar. Baksana saat zaten 1.30 oldu ve şarjım 24. Şimdi telefon baya baya kasacak. Bakalım burada adam var mı? Aha, araç var. Mesela bak ben camdan gördüm aracı ve bug'lı bura. Mesela burada adam var, hareket etmedi. Şimdi sesini çıkarttı adam. Bildi ben arabasını gördüğüm için bildi ben onu öldürmeye geliyorum. O yüzden araçla gezmeyin, koşarak gitmeye çalışın ve en son siz alana girmeye çalışın. Şimdi bot oyuncu derken bak buna bak abi bak. Adam kolun gözüküyor, rank kasıyor. Kolu gözüküyor ya. Böyle mallık yok mu ya? Var mı ya? Baksana adam botun teki yani. Adam kolu gözüküyor yarısı. Bak bundan bahsediyorum. Mesela keskin nişancı kullanmaya çalışın siz. M4 ile keskin nişancı çok iyi gider. Şimdi ben de bunun hassasiyet ayarını yapayım. Spreye bağlı. Şimdi bunu 80'e indireyim. Çünkü daha iyi atış yapabileyim diye. Ve ben burada adam aramaya çıkacağım. Çünkü beklemeyeceğim alan kapansın falan. Çünkü ne kadar leş çok olursa o kadar fazla puan verir. Bunu söylemekte de fayda var. Ve sizden şunu söyleyeyim. Buradaki oyuncular hepsi yere yatıyor. O yüzden dikkat edin. Siz de yatarak alana girin. Çünkü her yerde adam çıkabilir. O yüzden kesinlikle son alana her yere bakın ve yatarak alana girin. Son alan veya bir önceki alan.
O yüzden <laughs> pusuculardan koruyacaksınız, yılanlardan. Abi şu yere yatanlar artık ban gelsin ya. <laughs> Banlansınlar anasını satayım. Bak adam yatıyor burada, gördüm ben mesela. Kesin Mısırlı ha. Mısırlılar çok fena yatıyor. Bir de loot yaparken sis atın çünkü adam pusacağı için pusarak size gelebilir. O yüzden sis atın loot yaparken. Mesela bak burada kulübede kesin adam var. O yüzden bak adam olduğunu biliyorum. Pardon, yanlışlıkla bomba attım. Sesini aldım adamı mesela bak. Her yere bomba atayım da her yerden çıkarlar bunlar. Bakayım burada adam yok. Bir alta bakayım. Mesela böyle bomba atıp da o adam yok, direkt girmeyin. Çünkü orada da içeride bir tane oda var. O da göstereyim size. Çünkü içeride kesin oradadır bence %100. Pusuyor orada. Bir de son saniye bomba atmaya çalışın. Adam kaçmasın. Adam öldü. Ve yine adam aramaktayım. Aha. İki çatışma var. Of, en sevdiğim. Bismillah. Bir de bak size M24 diyeceğim. Adam alana girecek zaten, ne gerek var tehlike atılmaya. Direkt ben alana gireyim, oradan keseyim artık. Bismillah. Hadi gel yavrum, hadi gel. Bak bunu M24 atacağım ha. M24 ile hiç oynamadık. Laf bilen sen nereden çıktın? Allah razı olsun abi, vallahi hayatımı kurtardın. Ben de seni böyle alayım canın azken. Eyvallah, teşekkür ediyorum iyilikte bulunduğun için. Ve son iki kişi kaldı. Ben de bakayım. Adamlar nerede? Aa, kulübede adam var. Of, kafasını güzel vurdu. Oo, ne rahatlatıcı lan. Tek yemedi biliyorum. Çok da iyi oldu tek yemedi. Da son iki kişi kaldı. Biri bu, biri başka yılan vardır. Şimdi aramaya çıkmayacağım. Bak adama yumurtlayacağım ha. Tava yok bende. Senin canını azaltmak için şöyle yakayım seni, pişmiş tavuk yapayım. Bir de gelelim şimdi dövelim pişmiş tavuğu. Kardeşim öleceğim mi? Ben öldüm ha. Ben bu adamı aramak istemiyorum. Neyse adamı sevindirelim. Birinci oldu. Hayırlı uğurlu olsun, yılanlıkta birinci numara oldun demekte fayda var. 6.55 verdi.